Efendim biraz evvel bir şey arz ettim. Mesela dedik ki kabristanda namaz olmaz. Ama mantıken düşünüyorum, ayağımızı bastığımız her zerre toprak ceset değil mi?
Şimdi şöyle, ceset olabilir de Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir cenaze defnedilirken mezarı eşmişlerdi.
Dünya devrediyor devamlı.
Mezarın tabanında şöyle bir tümsek vardı. Tam cenazeyi indirecekleri sırada şu tümseki bir düzeltleyin dedi şeyle, kürekle. Onu düzeltlediler. Ondan sonra indirdiler cenazeyi. Sonra sordular, ya Resulallah, o tümsek düzeltilmeseydi, öyle kalsaydı ölüye zarar olur muydu? Hayır. Ölüye zarar olmazdı ama onu görenler derlerdi ki orada tümsek kaldı. İçlerinde bir öldü olurdu. Yani sade ölü için değil, kalanlar için de böyle bir şey. Şimdi ora canlı mezar. Belki yeni mezarlarda var, tam çürümemiş mezarlarda var, ya çürümüş kemikler var, neyse. Onu görüyoruz, biliyoruz mezar. İçinde falanca var, biliyoruz. Ama öbür tarafta bilmiyoruz. Mezar mı değil mi? Belki de mezar değil. Onun için ikisini kıyaslamak doğru değil.
Orada daha önceden beri edindiğimiz kabirlere de abdestsiz gezmememizi tavsiye eden zalim ve büyüklerimiz.
Kabristan'da mı? Kabristan'da mı?
Hayır, abdestsiz gezmeyelim. Yani bastığımız toprak ola ki bir şehit, ola ki bir ceset, herhangi bir nesne olabilir şeklinde mi?
Hiç gezmeyin. Yok.
Yoksa niçin abdestsiz gezmeyelim?
Yok, öyle değil. Abdestsiz gezmemek, abdestli olduğun müddetçe ibadet halindesin. İbadet halindesin. Yani Allah için abdest almışsın. Abdest almak ibadet. Onun da farzları var, vacipleri var, sünnetleri var. Yani Allah için abdest aldın. Abdestli olduğun müddetçe ibadet içindesin. Eğer haram işlemezsen, günah işlemezsen ondan başka soru? Benim kabrim tabir vardı, aklıma gelmedi. Yani ne gibi yapmayın? Düğün yeri değil de öyle. Yani müsaade etmiyor. Ama sonra çok sevgiden dolayı tövbe yapmışlar. Ama onun kabrine karşı namaz kılınmıyor. Her ne kadar arka safları varsa da Peygamberimizin 3-4 Peygamberimizin kabri o namaz kılanın arkasında kalıyor. Öyle değil mi Bayram Bey?
Tabii o kardeşimizin ilmi yoktur bu türde daha. Ne bilsin onlar? Yoksa Kazım Baba olsa müsaade eder miydi? Tabii. Her şey olur. Başka soru? Önce arkadaki kişi efendim. İstersen sen de. Ha, söyle yavrum.
Efendim, Peygamber Efendimizin nurunun Hazreti Adem'den Hazreti İsa'dan önce yaratılmasını açıklayabilir misiniz?
İşte bu kadar. Öyle buyuruyor. Ben 60 bin sene önce yaratılmışım. Tabii Peygamberimiz yaratılışta en evvel ama peygamberlikte en son, en son gelen ve bütün öncekilerin hükümlerini kaldıran, o kitapları hükümsüz kılan Kur'an ona veriliyor ve Peygamberimiz Efendimiz'den sonra kıyamete kadar başka peygamber gelmeyecek.
Öyle değil mi?
Önceki peygamberler kavmi peygamberlerdi.
Değil mi?
Her biri bir millete.
Şey değil mi?
Hatta öyle peygamberleri yaşamış ki bir evde birkaç peygamber beraber yaşamış. Mesela Hazreti Adem Aleyhisselam gerçi peygamberken Şit Aleyhisselam'a daha verilmemiş belki ama hemen verildi.
Çok fazla
Mesela İbrahim Aleyhisselam peygamberdi. Oğlu İsmail Aleyhisselam peygamber. Oğlu İshak Aleyhisselam peygamber. Torunu Eyüp Aleyhisselam. Musa Aleyhisselam peygamber, Eyüp Aleyhisselam'ın oğlu Yusuf Aleyhisselam'ın oğlu Eyüp Aleyhisselam peygamber. Böyle. Mesela İbrahim Aleyhisselam peygamberdi, oğlu peygamberdi, kardeşi de peygamberdi Lut Aleyhisselam. Birer vilayette, birer kasabada gerektiğinde zaten nüfus da az olamaz. Şuayb Aleyhisselam peygamberdi. Damadı Musa Aleyhisselam peygamber.
Önümden geçenler olunca kapatıyorum. Önümden geçen olunca kapatıyorum.
Musa Aleyhisselam'ın kardeşi Harun Aleyhisselam peygamber. Zekeriya Aleyhisselam peygamberdi. Oğlu aynı evde Yahya Aleyhisselam peygamberdi.